Değerli sanatseverler, sanatçılar, rotaryenler, rotaraklar, sanatsever değerli halkımız. Değişen Dünya, Değişen İnsan sergisine hoş geldiniz. Uluslararası Rotary iki bin dört yüz kırkıncı Bölge, Rotary E-Kulüp ve Alsancak Rotaract'ın genç sanatçılara hazırladığı e, dijital sergi çok önemli bir destek amacı e, taşıyor ve sekiz kategoride e, yapılıyor. Resim, heykel, seramik, fotoğraf, yeni medya, enstalasyon, video art, video enstalasyon. kırk yaş altında üç yüz sanatçımız altı yüz kırk eserle başvurdular ve bütün bunları gözden geçirerek e, tam yüz yedi sanatçımız e, seçildi. Bunların da birçoğunun birden fazla işi yer alıyor bu sanal sergide. Ve yirmi dört Mayıs'tan itibaren artsteps nokta com, tekrar ediyorum, artsteps nokta com sitesinden bu sanal sergiyi izleyebileceksiniz. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihinden itibaren. Ben e, jüri başkanı ve Uluslararası Plastik Sanatlar Derneği Türkiye Ulusal Komitesi Başkanı ve Uluslararası Sanat Dernekleri Dünya Başkanı Bedri Baykam olarak hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Serginin danışmanlığını küratör Nail Özsoylu yapıyor. Diğer jüri üyelerimizi de e, size kısaca tanıtmak istiyorum. Ayşegül Kurtel, K iki Güncel Sanat e, Merkezi kurucusu. E, Uluslararası ödüllü kısa film yönetmeni, fotoğraf ve video sanatçısı Charles Emir Richards. Yine bir başka jüri üyemiz, e, I O Collects kurucusu, e, araştırmacı yazar Deniz Can, e, ressam Ercan Ayçiçek, Kültür ve Turizm Bakanlığı İzmir Şube Müdürü ve ressam Faden Suzan Kutsioğlu, Güncel Sanat Oluşumu Monitor'un kurucusu Nursaç Sargon, Çağdaş sanatçı Ozan Atalan, Konuk Sanatçı Programları Sosyal Ağı Daire'nin danışmanı Recep Tuna, seramik sanatçısı Tüzüm Kızılcan, küratör ve sanat danışmanı eski dostum Veysel Uğurlu.
Şimdi bu girişimi, e, Rotaract'ların, Rotaryenlerin e, bu girişimini ne kadar tebrik etsek azdır. Biliyorsunuz ağır bir pandemi dönemi e, yaşıyor dünya. Artık yavaş yavaş bir buçuk yıla yaklaşıyoruz. Ve e, bu bir buçuk yıl sanatçılar için, her yaştan sanatçı için, her ortamdan sanatçı için tüm dünyada çok zor şartlar altında geçti, geçiyor. Artık umuyoruz ki yakın bir e, zamanda dünya yavaş yavaş normale dönsün. Gerçek sergileri rahatça açalım. İnsanlar yine güzel kalabalık açılışlarda buluşsun. Genç sanatçılar ve her yaştan genç sanatçılar kendilerini ifade etme ve diyaloğa girme şansını yaşasınlar. Şimdi ne kadar tebrik etsek azdır diyorum çünkü özellikle genç sanatçıların, kırk yaş altı sanatçıların e, bu katılım ve seçkiler içinde yer almaya çok ihtiyaçları var. Çünkü neredeyse kendilerinin yok olduğuna inandıkları, kendilerini e, yok sayıldığı zannettikleri bir ortamda e, gerçekten yine sanal da olsa böyle güzel ve kaliteli bir serginin içinde yer almak, seçilmek onlar için çok e, güzel, değerli ve tahminimizin ötesinde getirisi olan ciddi bir kamçı. Yani genç sanatçılar her açıdan buradan büyük bir feyz alıyorlar, adrenalin alıyorlar ve varlıklarını önce kendilerine, sonra çevrelerine, sonra da Türkiye'ye, dünyaya, oradan seslenebildikleri herkese e, göstermiş oluyorlar. E, sanatçıların var olma e, savaşı, yani struggling artist, savaşan sanatçı, mücadele eden sanatçı yılları onlar için son derece önemli, son derece değerlidir. Struggling artist dediğimizde bu suda, okyanusta batmamak için yüzen, çırpınan, mücadele eden sanatçıların öyküsüdür. Ben de o yıllarımı Amerika'da geçirdim, Kaliforniya'da geçirdim ve e, gerçekten e, mücadele eden, var olma savaşı veren her sanatçının her e, çabası kutsal olduğu gibi ona destek veren her koleksiyoner, her organizasyon, her küratör, onlar da benim gözümde çok değerli ve kutsal bir iş yapmaktadırlar.
Bu sergide gördüğümüz geniş üretim yelpazesi gurur verici bir zenginlik ve e, bu yaşadığımız sergi maalesef çağdaş sanata neredeyse katkısı resmi olarak hiç olmayan bir ülkenin içinde yaşanıyor. Dolayısıyla bu serginin, bu gördüğümüz ve alkışladığımız desteklerin, çabaların değeri sandığımızdan çok daha büyük. Umuyorum bu sanal sergi daha sonra, e, önce tespit edilen tarih değişti ama yeni bir tarihin tespit edileceğinden de eminim. İzmir'de Adnan Saygun Sergi Salonu'nda e, yapılacak ve İzmirli sanatseverler bu sergiyi bizzat fiilen de gezebilecekler. Sergiye seçilen her sanatçımızı, her genç sanatçımızı candan kutluyorum. Gerçekten kaliteli işler sundular bizlere. Bu sanatçıları benimle beraber seçen değerli jüri üyelerimize ve organize eden bütün rotaraklara, rotaryenlere ayrıca çok teşekkür ediyorum. Onları da tebrik ediyorum. Günizcan'a ve değerli eşine de çok teşekkür ediyorum. Ve e, inanıyorum, inanmak istiyorum ki İzmir artık çağdaş sanat ortamımıza giderek daha çok katkı yapacak. E, ve İzmir'de sanat eğitiminin ne kadar geliştiğini de görüyoruz. E, İzmirli genç sanatçıların e, İstanbul'da daha çok ses getirmeye başladığını e, görüyoruz. Dolayısıyla İzmir'in sesi e, sanat, çağdaş sanat ortamında giderek daha gür çıkıyor, çıkacak ve İzmir adım adım belki e, önce Ankara'yı sonra da İstanbul'u yakalayan bir sanat merkezi olacak diye umuyorum. Olacaksa bu tip çabalar sayesinde olacak, sizler sayesinde olacak. E, hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum ve nice güzel projelerde genç sanatçılarla veya her yaştan genç sanatçılarla buluşmak üzere hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.